Yasemin mi? Galiba Yasemin galiba. Aa, Bulem. Arkadaşlar şu kadarcık fark. Bulem çıktı. Bakın şu kadarcık farklı. Neyse. Hemen Bulem'e kaşığını yapalım. Şöyle. Şöyle. Ay <laughs> pardon. Şöyle hemen alayım. Aldım. Tamam. Oo, neyse. Şunu neyse burada kalsın. Hemen. İlk başta şu iki tane özel şey geldi arkadaşlar. Sürpriz paket. Ha, arkadaşlar bu arada yerleri biraz değiştirdik. Neyse böyle iki tane Cry Baby'nin özel paketi geldi. Bunları şunu şuraya koyayım. Bunları buraya koyuyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ilk başta özel şeylerden başlıyorum. Bir tane böyle nazar boncuğu, yani bu uzun zamandır çıkmıyordu. Kalın defter. O da şurada arkadaşlar. Hemen alayım. Bulem'di galiba ya. Çok karıştırıyorum. Şunu da şuraya koyalım. <laughs> Hızlı bir şekilde. O, pardon. <laughs> Bir tane mavi gelmiş. Bu da ince kalem. İnce kalem olarak ben pembe aldım. Ben hiç kullanmadığımız bir renk olan kırmızı almak istiyorum. Acayip canım kırmızı renkli çünkü. Sonra 1, 2, 3, 4, 6 tane stablo geldi ve ilk defa bu kadar az geldi stablo. Hemen seçelim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle biraz şu renkleri aldım. Hemen koyalım. Şöyle hemen atıyorum. Sonra dur. Şöyle, özür dilerim arkadaşlar. Bir tane sticker gelmiş. Sticker olarak ben Gutama'yla şunu koyacağım. Gutama'yı çok seviyorum. Sonra iki tane kalem gelmiş. Oraya bakmadan verdim. Kalem olarak şu ikisini koyuyorum. Sonra bir tane sarı gelmiş. Bu da arkadaşlar çok şanslı. Normal sürpriz paket. Normal sürpriz paket olarak da bunu alıyorum. Elimle. Sonra tam 4 adet ıslak mendil gelmiş. Burada tüm ıslak mendilleri koyuyoruz.
Koyalım. Bir tane sarı gelmiş. Bu da mini figür. Bir tane mini figür olarak tavşan koyuyorum. Ya da tavşan koymayacağım. Şunu koyacağım. Bu kuş galiba. Bunu koyacağım. İki tane de toka gelmiş arkadaşlar. Tokalarımız da burada. Toka olarak da bu yer kaldı mı? Evet. Bir tane bu, bir tane de bunu koyacağım. Şöyle hemen. Şöyle kapatalım. Aa, dur. Arkadaşlar herkese koyduğum gibi bir tane mini kanı çikolatasını koyuyorum. Ve bir tane daha da bir şey koymayacağım. Oje koyacağım. Oje hiç çıkmadı. Bir tane bunu koyuyorum. Bir tane oje çıkanlara zaten beyaz hediye oluyor. O yüzden şöyle şunları koyuyoruz. Ve bitti arkadaşlar. Uy, kapanmıyor. Arkadaşlar bu sürpriz paket böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bulem'di galiba. Bulem sürpriz paket sihirli kaşığın hazır. Görüşürüz.